Merhabalar arkadaşlar. Ben biraz kaçamak yaptım. Dinlenmek istedim. Çok yoğun. Yazında dinlenemedim. E, Foça'ya geldim. Eski Foça'ya şöyle balıkları çekeyim size. Görünüyordur. Limandayım şimdi. İnşallah burada da e, yine sizi unutmayacağım. Yeğenimin saçı var. Evde yapacağız. Evde saç nasıl açılır, nasıl <laughs> yapılır göreceksiniz. Nasıl sefil olacağız kim bilir. Burası çok güzel, küçük bir yer. Yeğenimin eşi asker. Ee, yeğenlerimin diyeyim yani. Bazıları doğuda, bazıları batıda böyle. Branşlarına göre. Şimdi şöyle bir yürüyüşe, geziye çıktık. Burayı çok seviyorum. Böyle yeni yıla hazırlanmışlar. El işi yapan bayanlar var. Onlardan hediyelik bir şeyler alıyoruz. Şöyle göstereyim. Ee, çok şey değil, çok soğuk değil arkadaşlar. Böyle ılık güzel bir hava var. Burada en çok hayvanlar çok güzel. Hayvanlar o kadar çok ve mutlu yaşıyorlar ki inanın. Bol bol kedi ve köpek ve o kadar hepsi böyle böyle zayıf cılız falan değiller. Çünkü ılıman, liman var. Büyük ihtimal balıkla falan <laughs> besleniyorlar. Ee, yeğenimin böyle kapısının önüne yatıyorlar. Çiçek gibi böyle dizi dizi renk renk kediler görmelisiniz. Çok güzel. Yani insan aslında onlarla birlikteyken mutlu oluyor. Aslında hep özlediğimiz eskilerde e, hayvanlarla iç içe oluyoruz, doğayla iç içe oluyoruz. Yeni modern yaşamlarda sadece A V M ve e, böyle resmi ilişkiler olduğu için herkes çok mutsuz. Onun için böyle küçük yerleri hep özlüyoruz. Ben şimdi Eskişehir'de yirmi yıl yaşadıktan sonra Düzce küçük bir yer, daha doğal bir yer, yeşillik. O yüzden orada da şeyim, yani mutluyum diyeyim. Bunu sizin için çekmeliydim. Bayılıyorum bunlara, bakın. Ne kadar güzel yaratmış Allah. <laughs>
Şey, e, hazır diyor şey bu diyor. Yani dikim değil de.
Hiç oralı bile olmuyor arkadaşlar. O kadar alışmışlar ki. Şunun güzelliğine bakın ama. Çok güzel. Ben bunları görünce bile mutlu oluyorum. Böyle çok güzel e, iki taraflı şeyler var. Restoranlar, kafeler.
Her şey günlük.
Aslında yaşamak çok sade, basit arkadaşlar. Bir yerde oturup bir şey içmek, bir şey yiyip böyle biraz kafanı dinlemek. Hepimizin aradığı şey bu aslında. Arkadaşlar çok güldük. E, martı çığlık çığlığa, çığlık çığlığa ne olduğunu anlamaya çalıştık. Drone'u kovalıyormuş. Onu yabancı bir şey olarak gördü. Şimdi drone indi tabii. <laughs> Drone'u nasıl kovalıyor görmeliydiniz. Aa, o ne canım?
Baksana ba- balıkçı mı?
Balıkçı mı?
Pelikan mı ne?
<laughs> Çok güzel.
Kocaman.
Benim kızlarım da kararını verdi arkadaşlar. Burada insan yaşlanmaz diyorlar. Çünkü sakin, huzurlu. Ben de diyorum insanlardan uzak, hayvanlara yakın.
Okuldan gelirsin, sarılır öpersin, öpersin, nasıl geçti diye. Çocuk on beş gün evin içinde.
Arkadaşlar <laughs> keyfine bakın şunun. Hiç istifini bile bozmuyor. İnsanlar gelip geçiyor.
on gündür balık yemiyor ama.
Şunlara bakın nasıl güzeller. Hepsi ayrı güzel. <laughs> Meyve gibi toplamak lazım bunları buradan. Bakın. Ay, hepsi keyif yapıyor. Bakın arkadaşlar, köpekler burada, kediler burada. İnsanlar bile böyle bir arada yaşayamıyorlar. Hayvanlardan biraz örnek almalılar bence. Evet arkadaş Noel'i kutluyor. <laughs> Burada hayvanlara hayat çok güzel arkadaşlar. Hiç aç kalmıyorlar. Hepsi besili, balık yiyorlar. İnsanlar seviyor bir de. Böyle sevdiklerinize hediye almak için dükkanlar var. Birkaç tane. Ama şu deniz kabuklarına ben bayılıyorum arkadaşlar. Doğal olan şeyleri seviyorum galiba. Rüzgarda bunların sesini dinlediğinizi düşünün. Böyle şeyler. Deniz süngerleri galiba. Çok güzel. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Evet, doğal. Bebek süngeriymiş bunlar da. Evet arkadaşlar, balon balıklarını gerçekten balon gibi şişmiş ve kurumuş vaziyette. Deniz kabukları çok güzel, bayıldık. Şöyle göstereyim.
İçinde var mı? Değişik bir şey olmasın?
Bunların sesini duymak bile mutluluk verir. Evet, yine bir balon balığı.
Hadi yeter yeter.
Çok güzel şeyler var. Ama şurada bir favorim var. Onu çekeyim size. Nerede? Evet, üstü baykuş. Şurada altı sedef şeyler, deniz kabukları. Yani hangisini beğeneceğimizi bilemedik. Öyle söyleyeyim. Boynumuz tabii yoruldu yukarılara bakmaktan. Çok güzeller.
Evet, bunu da size çekmek için istedim arkadaşlar. Çok tatlı, minik eski bir çarşı böyle. Hep şey söylüyorum, kadının elindeydiği her yer güzelleşiyor diye. Bu da onun bir örneği. Şöyle göstereyim. Şimdi biz zeytin bakmaya gidiyoruz. Yeğenimin arkadaşı var buralı. Burada zeytin ve zeytinyağı satan dükkanları var. Böyle küçük bir çarşıda oraya gidiyoruz. Yani Foça çok sevimli, huzurlu, güzel bir yer. Eski Foça diye geçiyor burası. Öyle çok güzel. Bunlar yemyeşil oluyordu yazın. Güneşten korunmanın en güzel yolu. Hep bu yapıları görünce eskiden yaşasaydım keşke derim her zaman. Tarihi yerleri falan çok geziyoruz. Geçen yıl Güneydoğu'yu sekiz gün gece gündüz gezdik. İnşallah hedefimde başka iller var. Adana, <laughs> Mersin, Hatay. Ülkemizin her yeri ayrı güzel arkadaşlar. Mutlaka gezin ve görün. Evet, hedefimize ulaştık arkadaşlar. Rüştü Baba'nın doğal zeytin ve zeytinyağları. Buradan şimdi ben zeytinyağlarımı aldım. Bir dört beş böyle büyük e, bidonla beş litrelik. Şimdi zeytin e, zeytinyağı sabunuyla zeytin bakmaya gidiyorum. Evet, böyle küçük küçük bir dükkan ve özellikle burayı görmenizi istedim. Evet. Bu ne?
Zeytinyağı için herhalde. Zeytinyağı için.
Ha, zeytinyağı kazanı. Evet.
Sen geç benim yere.
Tamam tamam Rüştü amca.
Sen benim oraya geç sen. Geç kızım benim yerime.
Hala gel geç otur.
Sen benim yerime geç, geliyor çaylar.
Tamam tamam Rüştü amca.
Geç benim yerime.
Evet, çaylarımız geliyor arkadaşlar. Ya ben böyle samimi, küçük, doğal şeyleri çok seviyorum. Bunu sizinle özellikle paylaşmak istedim.
Allah razı olsun. Evlat da benim ya. Hiç şüphem yok öyle.
Öyle.
Şimdi
Evet arkadaşlar, sizin için sarı kantaronu da buldum. Gördüğünüz gibi yine Rüştü amcanın dükkanında, şurada göstereyim. Zeytinyağlar çok güzel. Ee, mesela bu zeytinyağlı sabun ben başka bir yerden almıştı, kızım beni seviyor diyor ama böyle değil, böyle çok kötü bir kokusu vardı. Bunlar doğal, çok güzel. Daha önce alıp denedim ben.
kızım bir kolonya al ellerine.
Evet, Rüştü amcamız çok eski bir esnaf burada.
Al kolonya al.
Kendi bahçelerinin zeytinyağlarını satıyor.
Çayımızı da içtik. Göstereyim size. <laughs> Şimdi zeytinimize bakacağız.
Az karnına bak kocaman.
<laughs> Çok güzeller ya.
Merhaba.
Arkadaşlar burada her yer hayvanlar ama o kadar mutlular ki. Aslında size göstermek istediğim şey buydu. Üzüm dalında kurumuş, o kadar güzel bir dekor olmuş ki. <laughs> Üzümlere bakın. Çok güzel. Böyle doğanın olduğu şeyleri çok seviyorum. Pis pis. Kedilere bakın ne kadar güzeller. Allah'ım çok güzeller. Aslında mutluluk bu kadar küçük şeylerde saklı arkadaşlar. Büyük evler, büyük şunlar, lüks arabalar değil. Böyle rengarenk, küçük minik minik yaşamlar. Evet, yine buldum bir sarman arkadaşlar. Pis, pis. Hiç kaçmıyor burada hayvanlar insanlardan. Bu da buradaki insanların iyi insanlar olduğunu gösteriyor. Demek ki sevgi görüyorlar. Evet, bu portakal mı? Ama limon galiba. Bu kadar sarı limon görmemiştim. Limon. Ama şu mandalina. İşte hayat bu kadar arkadaş. Bu kadar basit. Bu kadar güzel. Evet arkadaşlar, şöyle çekeyim size. Bakın e, yarın otuz bir Aralık ve çiçekler hala açık vaziyette. Şöyle bir ele eski evlere bayılıyorum. Hep mutluluk veriyor bana görmek bile. Kim bilir diyorum ne hayatlar, ne mutluluklar, ne hüzünler yaşandı bu evlerde. Evet, bütün evleri sizin için çekmek istiyorum ama sadece belli evleri çekiyorum. Çok güzeller, çok mutluluk verici. Evet, bu tabelayı çekeceğim. Bakın kendi meslektaşlarım her yerde, bunlar benim dikkatimi çeker. Çünkü böyle hep e, onlar görmek isterim aslında. Hep bir koşturmacalı yaşıyoruz. Gitsem bir çay içmeye bu kadın kim diye merak edebilirler yani. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle sahili gören evler. Oo, şurası askeri lojmanlar. Şöyle göstereyim. Harika deniz. Denizin olduğu her yerde arkadaşlar her zaman huzur ve mutluluk var. Evet, balık gördüm. Bakalım size gösterebilecek miyim? Evet, buldum. <laughs> Çok güzel. Sadece şunları biz e, gençliğimizde okulumuz denizin kenarındaydı. Onları izleyerek bile mutlu oluyorduk arkadaşlar. Huzur veriyor insana. Yani gerçek akvaryum izliyormuşuz aslında. Şöyle size sahili göstereyim.